Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü dersimiz JavaScript'te fonksiyonlar konusu. Şimdiye kadar işte döngüler, karar yapıları, değişkenler gibi konuları, temel konuları işliyoruz. Bu temel konulardan sonra zaten bu anlattığımız şeylerin hepsi nelere yarayacak? Bunlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Fakat bugünkü konumuz fonksiyonlar. Fonksiyonlar bütün programlama dillerinde olan belli başlı işlemleri her defasında tek tek yazmak yerine bu kümeyi istediğiniz zaman çağırabileceğiniz kod blokları aslında fonksiyonlar. Fonksiyonlar arkadaşlar dediğim gibi tüm programlama dillerinde yer alıyor. Ben yine aynı şekilde index ve custom J S üzerinden gidiyorum arkadaşlar. Buraya istediğiniz e, özellikleri burada yazdığınızda zaten script dokümanıyla dokümana yazıyor. Şimdi e, burada hemen bir fonksiyon tanımından başlayalım arkadaşlar. Fonksiyonlar nasıl tanımlanırlar? Arkadaşlar function anahtar kelimesiyle tanımlanan fonksiyonlar yanına arkadaşlar istediğiniz herhangi bir e, isim, isimlendirme verebiliyorsunuz. Tabi değişken isimlendirme kurallarındaki şeyler burada da geçerli. Burada mesela function deneme diyelim arkadaşlar. Deneme dedikten sonra burada arkadaşlar bakın ilk başta function anahtar sözcüğü, sonra deneme dedik. Denemenin yanına arkadaşlar şu şekilde yaptığınız anda fonksiyon tanımı oluyor. Bakın bu olmadan zaten altı çizili ve kırmızı şekilde oluyor. Ee, bu parantezler arkadaşlar bunun fonksiyon olduğunu, fonksiyon kelimesi olduğunu belirtiyor. Süslü parantezi açtıktan sonra içine istediğiniz kod bloklarını yazıp istediğiniz yerde programın çağırabiliyorsunuz. Mesela geldik buraya, ne dedik? Document nokta write e, ne diyelim, çift tırnak içerisinde fonksiyonlar konusu. Şimdi bunu kaydedelim arkadaşlar. Ee, bir de şöyle yapalım hemen. Ee, şuradan indekse gidelim. Bir F on iki çekelim. Evet. Şu şekilde şunu da yan tarafa alalım. Bunu da yan tarafa almış olalım. Şimdi arkadaşlar bakın e, burada normalde benim yazdığım kod bloğuna göre document write yani dokümana fonksiyonlar konusunu yazdırması gerekiyordu. Fakat ne oldu? Yenileyim. Yine herhangi bir şekilde burada bir şey görünmüyor. Peki bunu neden yazdırmadı? Arkadaşlar fonksiyonlar tanımlanırlar. Bakın bu neydi? Şu ana kadar yaptığım, şöyle yapalım. Ee, burada ne dedik? Şöyle. Burada arkadaşlar fonksiyon tanımlama konusu.
Yani arkadaşlar biz burada fonksiyonu tanımladık. Ama tamam da biz bunu e, ne dedik başta anlatırken? Fonksiyonlar çağrıldıkları yerde çalışırlar. Yani fonksiyonu tanımladım, hemen işi yapsın diye bir şey yok. İstediğin yerden zaten bunu çağırma konusu fonksiyonun mantığı. Buraya geldik ve buradan diyorum ki deneme, gel buraya. Bakın zaten aynı hani nasıl var x dediğiniz zaman x buraya geliyor. Deneme dediğiniz zaman da bakın gördüğünüz gibi denemenin bir function olduğunu ve herhangi bir parametre almadığını, void olduğunu getiriyor arkadaşlar bize. Buradan geldik, denemeye bastık şu şekilde ve kontrol S diyorum. Yenilediğim zaman gördüğünüz gibi fonksiyonlar konusu. Bu da ne yapmış olduk? Burada fonksiyonu çağırmış olduk. Şimdi arkadaşlar temel düzeyde örnekler veriyoruz. Ee, temel düzeyde örnekler verdiğimiz için acaba bu hani tamam bunu yapıyorsun ama JavaScript yani bu kadar mı? Hani bu kadar basit bir şey mi? Şeklinde düşünebilirsin. Ee, şimdi arkadaşlar e, bunu tabii ilerleyen uygulamalarda mesela biz butonlara tıkladığımızda bazı şeyler yapmayı isteyeceğiz. Bunun için fonksiyonlardan yararlanacağız. İşte şu yapıyı bilmeyen e, oradaki durumu çözemez arkadaşlar. En basit haliyle anlatmaya çalışıyorum. Peki e, bunun haricinde bir tanımlama var mı? Bakın bu güzel bir tanımlamadır. E, şunu şu şekilde bir yorum satırı haline alalım. Pardon, şöyle yaptık. Şuradan itibaren şöyle yaptık. Şimdi arkadaşlar bir de şöyle bir şey yapabilirsiniz. Yukarıdakinin aynısını yapacağım aslında. Var deneme diyelim arkadaşlar. Deneme diye bir değişkenim olsun benim. Ve bu değişkeni arkadaşlar direkt function dedikten sonra parantez açıp kapattım. Ve şu şekilde bir şey yaptım. Bakın yukarıdakinin aslında basitleştirilmiş hali gibi düşünebilirsiniz. Biz burada yazıyorduk denemeyi. Bu sefer burada değişken gibi yazdım. Aslında yine bir e, nedir? Function'dır arkadaşlar. Şuraya geldik. Yine aynı şekilde document nokta write ne diyelim? Fonksiyon tanım iki şeklinde diyebiliriz. Şu şekilde yaptım. Herhangi bir şey görünecek mi? Tabii ki görünmeyecek. Nedeni ne? Şu an sadece biz yine fonksiyonu tanımladık. Bunu çağırmam lazım. Çağırması yalnız her zaman aynı arkadaşlar. Deneme şeklinde yaptıktan sonra yeniledim. Fonksiyon tanım iki şeklinde geldi arkadaşlar. Yani bu işler tamamen arkadaşlar e, şu tanımlama ve çağırmayla alakalı. Peki bu denemeyi arkadaşlar diyelim ki bin satır kodunuz var. Fonksiyonu buraya yazdınız. Birinci satırda denemeyi çağırmak istiyorsunuz. Çağırabilir misiniz? Tabii ki çağırabilirsiniz arkadaşlar. Yani fonksiyonlar istenildiği yerde gel buraya denilebiliyor. Mesela bir toplama işleminiz var. Bu toplama işlemini yaptırmak için e, her defasında kod yazmak yerine bir fonksiyon tanımlarsınız. Fonksiyonun içine parametre atarsınız. Şimdi parametre tanımlamadan birazdan zaten bahsedeceğiz arkadaşlar.
Şimdi buraya kadar bir sıkıntım yoksa fonksiyona parametre nasıl atanır? Bundan konuşalım arkadaşlar. Şöyle yapalım. Fonksiyona fonksiyona parametre atama. Şimdi arkadaşlar öncelikle parametre ne, ona bir bakalım. Her bir fonksiyonun arkadaşlar içine alabileceği değerlerden bahsediyorum. Bu ne demek? Bu şu demek. Şöyle geldim. Ee, diyorum ki function, mesela arkadaşlar şöyle yapalım. Function en üstteki kullanım şekliyle yapıyorum. Mesela toplama işlemi dedik değil mi daha demin? Function toplama. Şöyle yaptım. Ve arkadaşlar şöyle geldik. Function toplama burada arkadaşlar iki tane parametre alsın. Yani sayı bir virgül sayı iki diye iki tane parametre alsın. Ve bunu arkadaşlar e, nasıl yapalım? Var sonuç diyelim. Sonuç eşittir sayı bir artı sayı iki diyelim. Şimdi burada biz ne yaptık? Arkadaşlar toplama diye bir fonksiyon oluşturduk. Bunun iki tane parametresi var dedim. Yani dışarıdan girilebilecek iki tane parametresi var. Sayı bir ve sayı iki diye. Bakın burada da üzerine geldiğim zaman parametre diye çıkıyor arkadaşlar ve sayı birin yanında ne diyor? Any. Yani herhangi bir şey atamadığımız için şu an arkadaşlar any. Yani herhangi bir değeri şeyi yok. E, tipi yok. Şimdi buradan geldik. Var sonuç eşittir sayı bir artı sayı iki. Daha sonra document write ile bunu nereye yazdıralım? Document nokta write ile bunu dokümana yazdıralım diyoruz. Neyi yazdıracağız? Sonucu yazdıracağız. Şimdi bu sonucu da yazdırdık. Şimdi burada herhangi bir çıktı alacak mıyız? Tabii ki almayacağız. Çünkü toplama fonksiyonunu programa belirtmedik. Şuraya geldim. Toplama diyorum arkadaşlar. Toplama ve şu şekilde bir şey yaptım. Şimdi kontrol S, burada herhangi bir şey çıktı alacak mıyız? Almayacağız. Bakın ne çıktı? None. Not a number şeklinde bir ee, değer çıktı arkadaşlar. Çünkü herhangi bir parametre göndermedik. Peki ben burada on göndermiş olsaydım. Kontrol S. Ne çıkacaktı? Yenilediğim zaman yine none çıkacaktı. Niye? Burada sayı bir parametresini göndermiş oluyorsunuz. Bakın on yazdım. Burada sayı bir parametresini gönderdim. Şu an sayı birin içinde on var. Ama sayı ikiye herhangi bir şey yazmadığım için bu on ile beşi mi topluyor, onu mu topluyor, yoksa A'yı, B'yi, C'yi mi topluyor? Yoksa true false'u mu topluyor? Bilmiyor. Virgül dedim arkadaşlar. Buraya bir on daha koydum. Şimdi bakalım. Yenile dediğim zaman bakın gördüğünüz gibi yirmi sonucunu aldım. Bakın toplamayı ben fonksiyonlar üzerinden yaptırdım. Nasıl oldu? on ilk sayıyı aldı. İkinci sayı yirmi. on artı on yirmi dedi. Sonucun içine attı ve sonuçta bana bunu çıktı verdi. Bakın burada istediğiniz toplama çıkarmayı yapabilirsiniz. Bu içine attığınız sayılarla. Bakın gördüğünüz gibi kırk dedi. İşte şuraya geldim.
Kontrol S dedim ve seksen sonucunu almamız lazım. Bu şekilde arkadaşlar ne yapabilirsiniz? Parametre gönderebilirsiniz. Bakın şunların her biri bir parametre. Parametre burada e, ismi farklı, yani ismi illa bu şekilde mi olacak? Hayır. İstediğiniz herhangi bir şeyi tanımlayabilirsiniz. Ama mantıklı tanımlayıp içerisinde de kod bloğunun içinde de aynısını kullanma şartınız var. Yani şuraya ben Mehmet yazsaydım da şurayı da aynı şekilde Mehmet olsaydı mesela şuraya geldim. Mesela üç ile elliyi toplayayım. Kontrol S elli üç cevabını yine alacağım. Ama tabi burada bir Mehmet bir şeklinde bir şey yapsam bakın zaten şu sönük hale geldi dikkat ederseniz. Yenile dediğimde herhangi bir sonuç dahi çıkmayacaktır arkadaşlar. Bu şekilde fonksiyona parametreleri ne yapabiliriz? Atayabiliriz. Peki buraya kadar da bir sorunumuz yok. Bir de şu şunu tekrar eski haline getirelim arkadaşlar. Sayı bir. Şurada da aynı şekilde sayı bir şeklinde yaptık. Şöyle yaptık. Kontrol S yenilediğim zaman tabii ki sonucuma ulaşacağım. Şimdi e, arkadaşlar bir de mesela ben daha demin hatırlarsanız şuraya üç dedim. Kontrol S burada ne çıktı almıştık? None çıktısı almıştık değil mi? Bu none çıktısı yerine arkadaşlar şimdi dedin, dediniz ki programda eğer kullanıcı bir parametreyi gönderiyorsa ikinci parametreyi göndermiyorsa yine de sen toplama yap ve şundan toplama yap. Yani parametreye sabit bir değer ne yapılabilir? Atanabilir arkadaşlar. Burada arkadaşlar mesela diyelim ki sayı ikiye diyelim ki beş değerini atadım. Bakın. Şimdi eğer siz şurada üç gir, girerseniz, sadece üç girerseniz burada ne yapacaktır? üçü yazacaktır. Burada sayı ikide baktı. Buradan gelen bir parametre var mı? Yok. O zaman sayı ikinin default değeri var mı? Var. O zaman ne yapacak? üç ile beşi toplayacak. Bir bakalım. Gördüğünüz gibi sekiz sonucunu aldık. E peki ben buraya da parametre tanımlamış olsaydım ne olacaktı? üçe on beş dedim mesela. Ne olacak şimdi? O zaman on sekiz mi çıkacak, sekiz mi çıkacak? Tabii ki on sekiz çıkacaktır arkadaşlar. Yani bu şu demek, eğer kullanıcı dışarıdan e, herhangi bir şey girmemişse önce default değere bakar. Default değerde bir sayı varsa onunla toplar. Eğer kullanıcı sayı girmişse default değere bakmadan direkt sayı ikinin içeriğindeki değere bakarak yanıt veriyor arkadaşlar. Bu şekilde fonksiyonları tanımlama, parametre tanımlama, parametreye default değer atama, yani varsayılan değer atama bu şekilde yapılmış oluyor arkadaşlar. Fonksiyonlar konusu bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.